Kurulduğu günden beri millete hizmeti için kolları sıvamış, halka hizmeti hakka hizmet olarak görmüş ve bundan başka aşkı olmayan bir liderin Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın partisidir. AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımızın artık hiçbir şey eskisi olmayacak sözüyle kuruldu. Ve o tarihten bugüne kadar hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ülkemizin gösterdiği muhteşem değişimi hep birlikte gördük, şahit olduk. Bunun için Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Yıllar boyunca partimizle birlikte büyük zaferler yaşadık. Partimizin başarılarına başarılar katmasında en büyük etken teşkilatımızın gayretidir, özverisidir. Bu bağlamda biz kongreleri bir devir teslim, devir teslim şöleni olarak görüyoruz. Bugün de yine bir devir teslim günündeyiz. Şu ana kadar Nevşehir Teşkilatımızda görev almış, gecesine gündüzüne bakmadan, soğuk sıcak demeden hizmet etmiş ak kadrolarımızdan Allah razı olsun. Hepine, hepinize teşekkür ediyoruz. Bir önceki dönemde il başkanlığı yapan, yönetiminde de bulunmaktan gurur duyduğum sevgili kardeşim Mustafa Rauf Yanar'a ve kıymetli ekibine bir kez daha hizmetleri için teşekkür ediyoruz ve gayretlerinin artarak devam etmesini istirham ediyoruz. Şu anda partimizi iki bin yirmi üç hedeflerine taşıyacak kadroların kongresini yapıyoruz. Ülkemizin büyük hedeflerde yürüdüğü bu kutlu günümüzde ak kadrolar şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de çalışmaya devam edecek. Halkıyla iç içe, gönül gönüle olacak, halkına hizmeti hakka hizmet olarak görmeye devam edecek. Ak kadrolar il ve ilçe teşkilatıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, sevgiyle, azimle, disiplinle, hevesle liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açtığı yolda bu ülkeye, bu şehre hizmet etmeye devam edecek.
Aynı kararlılık içerisinde çalışacak, emeğini esirgemeyecek. Bugünden itibaren görevi devralacak olan, yine yönetimde birlikte çalıştığım Sayın Ali Kırıkkıran kardeşime ve değerli ekibine kolaylıklar diliyorum. Emeklerini esirgemeden bu şehir için, bu parti için, bu ülke için çalışacaklarına gayret göstereceklerine eminim. Bizler her zaman teşkilatımızın yanındayız, emrindeyiz. Hiçbir zaman kendimizi, nefsimizi teşkilatımızın üzerinde görmedik. Görmeyeceğiz, göremeyiz. Teşkilatımız ile birlik ve beraberlik içinde hedeflerimiz doğrultusunda çalışırız, çabalarız, gayret gösteririz. Şehrimizi ve ülkemizi güzel yarınlara taşıyacak olan bu kongreyi bir şölen havası içinde geçirmenizi temenni ediyorum. Şehrimize, ülkemize ve partimize hayırlar getirmesini diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Sağ olun, var olun.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi, Divan Üyesi, kıymetli milletvekilimiz Mustafa Açıkgöz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Çok kıymetli divan, Sayın Genel Başkan Yardımcım Çiğdem Hanım, Sayın Bakanımız Suat Bey, çok yola. Evet. Amin inşallah. Çok kıymetli divan, Sayın Genel Başkan Yardımcım Çiğdem Hanım, Sayın Bakanımız Suat Bey, çok kıymetli Ahmet abi, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli il başkanım, değerli başkanlarım, değerli önce vatanım ve milletim diyen Bilge Lider Devlet Bahçeli'nin ekibi, İlhan kardeşim ve misafirlerimiz, Cumhur İttifakımızın değerli ortağı, hoş geldiniz. Büyük Birlik Partisi İl Başkanımız, değerli S T K'larımız, dava arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve bu davaya katkı sağlayan bütün arkadaşlarımı saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Yüreği ak, gönlü ak, aklı ak, Yolu hak olan, davası ak olan değerli hemşehrilerim, sizler de kongremize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Allah razı olsun. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda, toprağa sıksan fışkıracak şüheda. Ne doğru söylemiş Akif. Her bir karış toprağı şehit kanıyla sulanmış bu aziz vatan için, bayrak için, namus için, mukaddes değerler için toprağa düşen kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayırlı, bereketli ömürler diliyorum. Ve başaramayacaklar. Ezanlarımızı dindiremeyecekler. Bayraklarımızı indiremeyecekler. Vatanımızı bölemeyecekler. Bu millet ve bu kadrolar asla müsaade etmeyecek ve izin vermeyecektir. Eli kanlı, bebek katili, aşağılık terör örgütü P K K, Y P G, P Y D, D H, FETÖ, D H K P C, TOPU, hepsi TOPU gelse de bu milleti yıldıramayacaklar. Asla bu ülkeyi bölemeyecekler, böldürtmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Kim bunlara destek veriyorsa, kim bunlara sempati duyuyorsa, kim bunları yok sayıyorsa Allah da onun her türlü belasını versin inşallah. Merak etmeyiniz. Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde ve liderliğinde, Cumhur İttifakı'yla, kahraman güvenlik güçlerimizle ve onların kararlılığıyla dağlarda zaten bitirdik Allah'ın izniyle. Yurt içinde ve yurt dışındaki operasyonlarla bunların kökünü kazıyacağız. Bir gece ansızın operasyonlarıyla bunları hak ettiği cehennemin dibine hep beraber göndereceğiz Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Bu ülkenin her bir karış toprağı çok güzel ve çok kıymetli. Ama öyle nadide bir yeri var ki, öyle nadide bir köşesi var ki, dünyada bir eşi ve benzeri yok. Başta yiğit ve yürekli insanlarıyla, doğasıyla, kültürüyle huzur veren, insana huzur veren yeriyle Kapadokya, Nevşehir'imiz. İşte Nevşehir merkez, Kaya şehriyle, Kurşunlu Camii'yle, Beklik Mahallesi'yle, Meterisiyle, Kadir Şinaz, Yiğit Nevşehirli hemşerilerim. İşte Nevşehir merkez. Allah'ın izniyle Mehmet Başkanım'la da dünyanın en güzel, en müreffeh şehri olacak Allah'ın izniyle, buna da inanıyoruz. Toprağın hünerli ellerde sanata dönüştüğü Kızılırmağı'yla sanat şehri, sanat ilçemiz, sanatçı ilçemiz, Avanos'umuz.
Recep Tayyip Erdoğan sevdasının ve sevgisinin zirve yaptığı rekorlar ilçesi Acıgöl'ümüz ve manevi ve sanayi ilçemiz Acıgöl'ümüz. Suyu derin, insanların gönlü zengin, fasulyesiyle, patatesiyle, yeraltı şehriyle bir tarım ve turizm ilçesi olan Derinkuyumuz. Gül gibi kokan insanlarıyla, gül gibi şehir olan, mantar kayasıyla, açık sarayıyla, Kızılırmağı'yla, kiliseleriyle gül şehrimiz. Sevginin, barışın ve hoşgörünün timsali, kucağında ceylanla aslanı aynı anda yetiştiren Pir Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin memleketi Hacı Bektaş. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. iki bin yirmi bir yılını Hacı Bektaş yılı olarak ilan etti. İnşallah biz de teşkilatlarımızla beraber Hacı Bektaş Pir Hazretleri'nin tüm dünya tanıtılması için gece gündüz çalışacağız. Sıcak suyuyla, şifa dağıtan sıcak suyuyla, yakında inşallah seralarıyla bölgenin ve Türkiye'nin sera başkenti olacak sıcakkanlı insanların ilçesi Kozaklı'mız. Turizmin lokomotifi olan üç güzelleriyle, Mustafa Paşa'sıyla, Ortahisar'ıyla, Gomelesi'yle güzeller, güzel diyarımız Ürgüp'ümüze hepsine selam olsun. Ben buradan tüm beldelerimizin ve ilçelerimizin belediye başkanlarına şükranlarımı sunmak istiyorum. Ayrıyeten merkez belediye başkanlarımıza da seçildikleri günden itibaren göstermiş oldukları samimi gayret ve olağanüstü çaba için, özellikle de pandemi dönemindeki gösterdikleri vefakarlık için hepsini gerçekten minnetla, şükranla anıyorum. Ve şuna da şahidiz ki canhıraş gece gündüz çalışıyorlar. Biz de buna şahidiz Allah'ın izniyle. Gönlü iman, yüreği vatan sevgisiyle dolu olan, tek derdi bu millet ve bu ümmetin dirilişi ve yükselişi olan dünya lideri, mazlumların gür sesi, kaderi bu milletin kaderi olmuş liderimiz, önderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la aynı davada yer almak, aynı davaya omuz vermek için verdiğimiz için Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Bir ömür boyu davasına sadakatle bağlı kalacağımıza, pazara kadar değil, mezara kadar yanında olacağımıza yemin ediyoruz.
AK Parti bir gönül seferberliğidir. iki bin yıllık Türk geleneğinin, bin dört yüz yıllık İslam medeniyetinin yirmi birinci yüzyıl tüm insan değer, insani değerlerinin bir birikimidir. AK Parti demokrasiye sahip çıkan, insan haklarını koruyan, her türlü vesayete karşı dimdik ayakta duran, sadece ve sadece milletin dediğini yapan bir harekettir. AK Parti'nin davası haktır. Hak olan dava batmayacaktır. Dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmadan vatanını, bayrağını, milletini sevenlerin buluştuğu yerdir AK Parti. Yemin ettik, milletine ve ümmetine sahip çıkacak, mazluma, mağdura el uzatacak, İslam'ın sancaktarlığını yapacak, güçlü, müreffeh Türkiye'yi ihya ve inşa etmek için. Bunu da bu salondaki ruhla, Anadolu'nun yiğit insanlarıyla, Cumhur İttifakımızla beraber Allah'ın izniyle başaracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük bir lider yapan, siyasi başarısının temeli olan onun vefasıdır, samimiyetidir, teşkilatçı yapısıdır. Her bir hadiseye vakıf, her bir olaya dair en ince detayı bilen, her bir ili, her bir ilin, her bir teşkilatın tabir yerindeyse nefes alışverişini kontrol eden büyük bir liderdir. Davanın lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. O kimi işaret ederse, o ne karar alırsa bize saygı duymak düşer. Bu Erdoğan benim liderim diyen herkesin birinci vazifesidir arkadaşlar. Biz bu davanın neferleriyiz. Bizim görevimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın yükünü hafifletmek, ona yardımcı olmak, bir duvar gibi, bir siper gibi onu korumaktır. Dava şuuru bunu gerektirir. Hepimiz önce Rabbimizin ikramı, sonra da Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle makam ve mevki sahibi olduk. Makam varken dava şuuru var. Makam gidince dava şuuru bitiyorsa o zaten dava adamı olamamıştır arkadaşlar. Aksi bir fikri, farklı bir niyeti olanlara, başka hesap peşinde koşanlara şunu hatırlatmak istiyorum. Bu salonda şahit olsun. Nevşehir Ak Teşkilatları Cumhurbaşkanımızın yanında ölümüne ölümüne yanında olacaklar. Recep Tayyip Erdoğan bizim kırmızı çizgimizdir.
Alt teşkilatlarımız, bizler durmaksızın, üşenmeden, yorulmadan, yılmadan, yese düşmeden birlik içinde çok çalışıp, gayret gösterip tüm Nevşehir'i inşa ve ihya edeceğiz inşallah. Bizler Pir Hacı Bektaş Veli'nin torunları olarak bu şehirde sevgiyi, hoşgörüyü, kardeşliği daha da güçlendireceğiz. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep birlikte Allah'ın izniyle Nevşehir olacağız. Bu toprakların mayasında fitneciye, fucura, ayrıştırmaya, bölmeye çalışana ve ihanete asla yer yoktur. Verilen kararlara saygı ve itaat vardır. Bizler tüm teşkilat olarak birliğe, kardeşliğe, ortak akla ve Recep Tayyip Erdoğan davasına sahip çıkmaya söz veriyoruz. Davamız hak, yolumuz aktır bizim. Bizler Sezai Karakoç'un dediği gibi biz koşu bitse de bittikten sonra koşan atlar gibiyiz arkadaşlar. Daha önce bu davaya omuz vermiş, bu davanın yükünü almış, katkı sağlamış milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza, velhasıl teşkilatın her kademesinde görev yapmış bütün arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Allah onların gayretini hem bu dünyada hem de ahirette aziz eylesin inşallah. Rabbim onlara sağlık, sıhhat, afiyet versin. Görevi yeni alacak Ali kardeşime ve yönetimine de şimdiden başarılar diliyorum. Allah'ın izniyle bu davaya yüklenmek, bu davanın neferi olmak bir cihattır. Cihat şuuruyla da inşallah zengin, müreffeh, zengin Türkiye'nin inşasına hep beraber katkı sağlayacağız. Ben tekrar Ali kardeşime ve bütün yönetimine teşekkürlerimi sunuyorum inşallah. Cenab-ı Allah onların yar ve yardımcısı olsun. Tekrar misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiler. İnşallah kongremiz öncelikle şehrimize, vatanımıza, milletimize, ümmetimize hayır, bereket getirsin. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Kıymetli vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Az önce ilan ettiğim teklif, liste teklif süresi dolmuştur. Kongremizin, programımızın ilerleyen süresi içinde e, gelen listeyi okutacağım. Bir adet liste divanımıza ulaşmıştır. Onu da kongremizin ilerleyen süresi içinde okutacağım. Şimdi